Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarda çok hızlı bir şekilde hazırlayacağınız, çocuklarınızın da çok severek yiyeceği krep tarifiyle karşınızdayım. 2 su bardağı unu önceden leğenimin içine almıştım ben. Daha sonra üstüne 1 su bardağı su ile 1 su bardağı süt ilave ediyorum arkadaşlar. 1 çay kaşığı da tuz ekleyerek bu malzemeleri önce çırpma telimle iyice karıştıracağım. Unu iyice açtıktan sonra içine 2 tane de yumurta ekliyorum arkadaşlar. Şimdi yumurtayla da bu sıvı malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra kıvamı bu şekilde olacak krep hamurumuzun. Daha sonra tavanın içine şöyle çok az bir miktarda margarin ya da tereyağı ile tavamızı hafifçe yağlayalım. Bir kepçe krep hamurumuzdan tavanın tam ortasına koyalım ve kepçenin arka tarafıyla hamuru görmüş olduğunuz gibi genişletelim. İncecik bir hamur tabakası elde etmemiz gerekiyor. Altı yüksek olduğu için zaten çok çabuk bir şekilde pişecek arkadaşlar. Hemen gözenekler oluşmaya başladı. Bir spatula yardımıyla alt tarafını kontrol edin ve piştiyse arka yüzüne hızlı bir şekilde çevirelim. Tavanın altını her seferinde yağlamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Eğer yapışmaz bir tavanız varsa yağlamak zorunda değilsiniz. Sadece bir seferliğe mahsus yağ sürdük tavamıza. Sonrasında bütün krep hamurumuzu bu tavanın içinde aynı işlemleri tekrarlayarak pişirdik ve kreplerimiz yemeğe hazır hale geldi. Görmüş olduğunuz gibi incecik, yumuşacık krepler ortaya çıktı. İsterseniz tatlı malzemelerle, isterseniz tuzlu malzemelerle afiyetle tüketebileceğiniz kreplerimi hazır hale getirdim ben. Sizler de denerseniz hepinize şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.